Herkese merhaba arkadaşlar. PO Sosyal Lig'de 37. haftanın az kadro seçimine hoş geldiniz. Bu hafta biraz geç yayınladım arkadaşlar. Maçlar cumartesi başlayacak. O yüzden herhangi bir yine sorun oluşmadı. Gündeme de baktım. Dün kalıpları hazırlamıştım. Bunun üzerine yine videoyu çektim bugün arkadaşlar. Geçen hafta neler yaptık onunla başlayalım. 36. haftada 87 puanla tamamladı arkadaşlar. Geçen hafta verdiğim kadro. İyi puan aldığımız oyuncular da vardı. Nokta atışı yaptığımız oyuncular. Özellikle forvet hattında Haji Wright bir sürpriz yaptı. Çoğu kişi tercih etmemişti. Hem de Pohjanpalo'dan gollerimizi aldık. Emre Mor'un 14 puan aldığı bir gol bir asistle güzel bir haftaydı. Defanstan puan alamadık. Eren Albayrak'ı almıştık. Asistlik pozisyonları vardı ama Gökhan Gönül asisti yaptı. Yine zaten vermiştik alternatif olarak. Gökhan Gönül'de. Volkan'dan da yine puanımızı aldık. Genel sıralamada 1881. Yani yine oralarda devam ediyoruz. Hedef ilk 1000. Evet arkadaşlar, XG'lere geçiyoruz. Fenerbahçe'nin yine birinciliği devam ediyor. İkinci sırada Kasımpaşa geliyor. 8,42 XG'de 12 gol attılar. Aynı şekilde Konyaspor'da 7,56'da 10 gol attı. Yani XG'lere göre gol atma sayıları oldukça yüksek. Yani ligin sonuna doğru da bunun daha fazla olacağını düşünüyorum ben. Çünkü savunmalar giderek zayıflamaya başladı. Daha fazla gol oluyor maçlarda. Bunları belirteyim arkadaşlar. O yüzden ofansif bu takımlardan ofansif oyuncu bolca almak lazım. Rize'nin son haftalarda çıkışı var. Geçen hafta bir Göztepe'ye 7 gol atmıştı geçen haftalarda. O yüzden bir artış var. Karagümrük'ü yine burada yeşil olarak görüyoruz. Karagümrük'ü yeşil yapmamın sebebi de 5,73 x, yani 6 gol atması normal. Belki 7 gol atması normal ve 8 gol atmış. Bu süreçte Karagümrük'te Fenerbahçe'ye karşı yapıyor. Bir sürpriz gelebilir oradan. Deneyecek arkadaşlar için Pesic önerilir. Beşiktaş ve Göztepe'de arkadaşlar yakaladıkları XG'nin çok altında goller attı. Bu yüzden çok fazla bu takımlara da yönelmenizi istemiyorum. Aksine tabii bu takımların karşısındaki bu takımlardan sürpriz defans oyuncuları alınabilir. Özellikle Beşiktaş maçında. Son üç sıralamaya bir bakalım arkadaşlar. Adana Demir ligin belki ilk sıralarından son sıraya gelen tek takımı olabilir. Birinci sıraya kadar yükselmişti bu listede ama şu an sonlara kadar düştü. Balotelli'nin, Vargas'ın, Yunus Akgün'ün üçünün birden formsuz olması tabii bunda büyük etken. Hatayspor da aynı şekilde en üst sıralardan buralara kadar düştü. 3,89 XG yakalamasına rağmen sadece 2 gol atabildiler. Altay'da 3 gol atabildi son 4 haftada arkadaşlar ve XG'lara geçelim. Savunma, bir de onlara bakalım. Altay birinci sırada. Trabzonspor maçında bir sürpriz bekliyorum ama liste sözleşmesi iptal oldu sanırım. O da yok. Burada sürpriz bir kaleci denenebilir. Geçen haftaya baktım arkadaşlar. Cihan Topaloğlu oynamış Altay'da. Yani kaleci tercihinde bunu kullanabilirsiniz. Sürpriz olarak Trabzonspor karşısında. Galatasaray'da 4,64 XG'de 3 gol yemiş. Muslera da yine bu haftanın clean adaylarından biri. Giresunspor'da 4,7'de 3 gol yemiş. 3 gol yiyen iki takım daha var. Fenerbahçe burada dikkat çekiyor. 5,9 XG vermesine rağmen kalesinde sadece 3 gol görmüş. Clean sheet açısından yine Altay'da kaleye alınabilir. Alanyaspor'da tam tersi. Alanyaspor, Kasımpaşa ve Gaziantep. Bu takımlar çok fazla XG veriyor. Pardon. Kalelerinde az XG vermesine rağmen yedikleri gol bunlardan çok daha fazla. Özellikle Alanyaspor 3,57 XG veriyor. Az pozisyonu çok gol yiyor. Yani az pozisyon yakalayıp çok gol atan bir takım Alanyaspor'u darmadağın edebilir. Ama bu hafta korkulacak bir şey yok. Gaziantep böyle bir takım değil. Yani az pozisyona giriyor Gaziantep. Alanyaspor'da yine bu maçta gol yemesini beklediğim takımlardan biri bu hafta. Kasımpaşa'yı burada kırmızı yapmışım. Kırmızı yapmamın sebebi arkadaşlar 7,32 XG yakalaması. Yani 7 gol 4 gol çok az. Fakat yakaladığı, verdiği pozisyon çok fazla arkadaşlar. Zaten bazı maçlarda kopabiliyor. Başakşehir'den 3 gol yediler mesela. Bu maçlarda özellikle kopulabiliyor Kasımpaşa tarafında. Ama yine Antalya az pozisyona giren bir takım. Az pozisyona çok gol atan bir takım. Bence gol atabilir. O yüzden Kasımpaşa'dan da savunma önermiyorum arkadaşlar. Son 3 sıraya bir bakalım. Göztepe ilk sırada 13 gol yediler toplamda 8,54 XG'de. Adana Demir ve Yeni Malatya geliyor. Biri 11, biri 10 gol yedi. Yine bu takımlar da çok güvenilmez takımlar arkadaşlar. Onları belirteyim. Rize'de hemen ardından 9 gol yemiş son 4 haftada. Takımların attığı ve yediği gol istatistiklerine bir bakalım. İlk önce attığı gollerden başlayalım arkadaşlar. Antalyaspor dikkat çekiyor. Son 6 haftanın 5'inde 2'den fazla gol atmış. Kasımpaşa son 6 haftanın 6'sında da 2'den fazla gol atmış. Burada Muleka garanti bu hafta. Fenerbahçe yine aynı şekilde son 6 haftanın 3'ünde 3'ten fazla, geri kalan 5'inde 2'den fazla gol atmış arkadaşlar. Hepsinde de gol atma başarısı göstermiş. Bir de gol atamayan takımlar var tabii ki. Yeni Malatya son 6 haftanın 3'ünde 0 gol, ikisinde de 1 gol attı. Hatayspor geliyor yine. Hatayspor daha kötü bence. Son 6 haftanın 3'ünde 0, 3'ünde 1 gol atabildi. Çok sıkıntılı bir dönem. Aynı Göztepe gibi. Göztepe'de 4 maçta sadece 1 gol atabildi. Diğerlerinde 0 gol. Altay'ın yine gol atma sorunu yaşadığını görüyoruz. Birer gol atıyor ama sıkıntılı ya, 0 gol de gelebilir oradan. O yüzden Trabzonspor tarafından da bu hafta yine kimin oynayacağını tam bilmediğimiz için kaç öneride bulunacağım yine. Takımların 7 gollere bakalım arkadaşlar. 7 gollerde Adana Demirspor'un özellikle son 4 haftadaki 2 ve üzeri 7 goller dikkat çekiyor. Yeni Malatya'nın son 4 haftada 2 ve üzeri 7 goller dikkat çekiyor. Ya bu takımlara karşı alabildiğinizi alın arkadaşlar. Bunu belirteyim. Göztepe yine dikkat çekiyor. Son 6 haftanın 5'inde 2'den fazla gol yemiş. 3'ten fazla yedi haftada 3 olarak kayda geçiyor. Çok fazla gerçekten. Gol yemeyen takımlar var. Fenerbahçe 4 hafta clean sheet almış. Son 2 hafta bozmuş. Bence bu hafta Karagümrük'e karşı da işleri zor. Altay son 4 haftada gol sıkıntısı çektiğini görüyoruz. Evet arkadaşlar, siz bu istatistiğe daha detaylı bakarsınız. Şimdi devam edelim. Evet, kalecilere geldik arkadaşlar. Kalecilerde Sehic bu haftaki en güvenilir kaleci olarak benim adayım. Volkan Babacan da ikinci. Geçen hafta yine 10 puan almıştık. Alternatiflerimde Muslera bu hafta Adana Demirspor'a karşı bekliyorum. Ersin de yine Göztepe karşısında gol atma sorunu yaşayan bir takım. Göztepe karşısında clean sheet alma ihtimali oldukça fazla arkadaşlar. Evet, kalecilerden sonra defanslara geçiyoruz arkadaşlar. Defanslarda Guilherme ile başlıyorum. Bu haftanın gole de yakın ismi, istatistik olarak değil, birazdan onlara da değineceğiz.
Lucas Lima bu hafta yine geçen hafta performansını beğendiğim oyunculardan biri. Kayseri'de alınabilir. Fiyat farkı var arada tabii ki. Rozier de arkadaşlar geçen hafta cezalıydı. Bu hafta yine kadroya dönüyor. Alınabilir. Ahmetcan Trabzonspor'dan kim alsam diye baktım. Ahmetcan şu an uygun bütçe olarak da 4 milyonluk bir bütçesi var. Yedek ağırlıkla çıkabilir Trabzonspor ama ben gol yiyeceğini düşünmüyorum. Altay'ın yani gol atabileceğini düşünmüyorum. Alternatiflerim Kayserispor'dan Atlama, Juan Fran Alanyaspor'dan gol yememe imkanı bu hafta var bence Gaziantep'ten. Novak veya Sangare Fenerbahçe'den yine bir konulabilir ama ben Fenerbahçe'nin gol yiyeceğini düşünüyorum. Ama bu iki oyuncunun ofansif yönü güçlü. Hader Joray da yine gol yiyebilir ama bu oyuncunun da ofansif gücü iyi arkadaşlar. Orta sahalara geçelim. Orta sahada Kerem Aktürkoğlu'yla başlıyorum. Ben Adana'nın gol yiyeceğini düşünüyorum. Son 4 haftadır 2 ve gol yiyor Adana Spor. Adana Demirspor bu hafta yine yiyecektir. Bytyqi Konyaspor yine ikili üçlü bir 2-3 gollü bir galibiyet alacaktır. Bytyqi de yine gol atma potansiyeli olan bir oyuncu. Diego Rossi de yine Karagümrük'e karşı gol bulacaktır. O maç karşı gollü geçeceğinden heyecanlı bir maç olacaktır. İleride birazdan bir oyuncu aldım. Onu da göstereceğim. Mehmet Thiam burada yine Kayserispor. Kadro açıklanacak Kayserispor'un kupa maçından döndüler. Belki rotasyon olabilir. Göreceğiz kadroları. Mehmet Thiam'ı kadroya alacağım arkadaşlar. Yoksa alternatiften bir oyuncuyu oraya çekeceğim. Ghezzal yine kaptanın bu hafta Beşiktaş Göztepe karşısında farklı bir galibiyet alacaktır diye düşünüyorum. Yusuf Sarı geçen hafta ve ondan önceki haftanın sürpriz oyuncusu Yusuf Sarı alternatiflerde veriyorduk. Bu hafta yedek kadro yedeğimde yükseldi diyebilirim. Alternatiflerim var. Trezeguet, Emre Çekici, Emre Akbaba. Bu hafta Alanyaspor'dan alsam mı almasam çok karar veremedim. Eğer Mehmet Yav oynamazsa arkadaşlar ben Emre Akbaba'yı bu hafta kadroya alacağım. Visca veya Nwakaeme'den biri de alınabilir ama arkadaşlar rotasyon riski çok yüksek. Visca mı oynayacak, Nwakaeme mi oynayacak bilmiyoruz. Bakalım orada neler çıkacak. Evet arkadaşlar, orta saha bitti. Forvetlere başlıyorum. Forvetlerde Serdar Dursun'la başlıyorum. Yanına da Ahmet Hasan'ı alacağım. Bu iki oyuncu da son haftaların performansı yüksek oyuncuları. Birazdan da göstereceğim. Ahmet Hasan'ın özellikle istatistikleri çok yüksek. Bunu belirteyim arkadaşlar. Forvet'te yedeğimde Muleka, yine Kasımpaşa'dan gol beklediğim son haftaların formda oyuncusu. Alternatif olarak da arkadaşlar Haji Wright yine bu haftanın alacaksanız en iyi oyuncularından biri. Muhammed veya Gomis ile Galatasaray gol atacaktır. 2 veya daha fazla gol atacağını bekliyorum. Burada Muhammed veya Gomis'ten biri alınabilir. Janin de yine Trabzonspor'da Cornelius mu oynayacak, Janin mi oynayacak bilmiyorum. Belki ikisi beraber oynar. Orada bir rotasyon riski olduğundan çok fazla girmedim o maça. Kaptanlara gelelim. Birinci Ghezzal arkadaşlar bu hafta Beşiktaş'tan mutlaka yapmayacağım. Göztepe gerçekten dağılmış bir takım olarak şu an. Göz önünde Beşiktaş biraz da toparlı, derli toparlı oynuyor. Thiam yine burada ikinci olarak kaptan tercihim oynarsa tabii ki. Ahmet Aslan da arkadaşlar yine Konyaspor'dan son hafta 4 şutu var. Çok bir şutu direkten döndü. Başarılı bir oyuncu, bu hafta patlama yapabilir.
Onu belirteyim. Evet, geldik istatistiklere arkadaşlar. Son bölüm. Gezal bu hafta mutlaka almanız gereken bir oyuncu. Son 4 haftada 7 şut, 8 kilit pas, bir de golü var arkadaşlar. O olmadı kim alabilirim? Bence Larin gibi duruyor. Larin'in 6 şutu var son 4 haftada. Biraz daha iyi. Batshuayi bence iyi bir performans değil. Düşüşte olan bir performansı var. Defanstan yine tercih edilebilir. Rozier'in özellikle 3 şut, 5 kilit pası var. Son 4 haftada 2 de asist yaptı. Bu alanda Wellington'da yine alınabilir. Kayserispor'da yine bu hafta çok tercih olacaktır mutlaka. Küme düşmesi haftalardır belli olan. Diko ile en son yollar ayrıldı. Takımda maaşlar ödenmiyor belki, bilmiyorum. Farklı bir galibiyet gelebilir Kayserispor'dan. Burada Thiam tabii ki ilk başta alınması gereken oyuncu. İlk 11 açıklanacağı için yine Bertolacci de ilk 11'de ise alınabilir. Son haftalarda çok böyle istatistiği yok ama Onur Bulut belki asist yapabilir. Attamah burada defans oyuncusu olarak yine tercih edilebilir. Kayserispor'dan özellikle clean sheet alma ve gole katkı açısından büyük fark yaratabilirsiniz bence. Sürprizi arıyorsanız Attamah çok iyi bir oyuncu bu alanda. Bazen göbekte de oynayabiliyor. O yüzden gole de yakın olan bir oyuncu. Kasımpaşa istatistiklerine gelelim arkadaşlar. Burada Antalyaspor'da verdim. O maçtan böyle karşılıklı goller bekliyorum. Zaten Kasımpaşa'nın tüm maçları o tarzda geçiyor. Bu maçta da bir sürpriz çıkmayacaktır diye umuyorum. Çünkü Antalyaspor'da gayet iyi oynuyor. Derli toparlı oynuyor. Yani Muleka burada yine en iyi tercih edilmesi gereken oyuncu. Eyseri'nin son haftalarda bir çıkışı var. Özellikle asist konusunda yine alınabilir. Fall yine alınabilir. Hajradinovic de bu oyuncunun istatistikleri biraz daha düşüyor. Antalyaspor'da Fernando'nun son haftalarda sadece kilit pas yönünden etkili olduğunu görüyorum. Asist yapabilir. Doğukan Sinik'in özellikle bu hafta sürpriz yapması bekliyorum arkadaşlar. Sürpriz yapmak isteyenler bence Doğukan Sinik'i bu hafta alsın. Endao ve Haji Wright da yine alınabilir. Özellikle Haji Wright'ın bir performansı haftalardır böyle gidiyor ve 4 gol attı son 4 haftada. Konyaspor'da da yine bu hafta tercih edilebilecek oyuncular var arkadaşlar. Hatayspor maçında ben Butici'den mutlaka gole katkı bekliyorum. Zaten 8 şut 7 kilit pasla takımın yani sürekli ofansta iş yapan oyuncusu Butici burada. Emre Çekici'den bir sürpriz gelebilir. Son 4 haftada 2 golü var, bir asisti var. Skora katkı anlamında iyi işler yapıyor. Ahmet Aslan son 4 haftada 12 şut, takımın en iyisi bu alanda. Guilherme de asist yönünden tabii takımın en iyisi gözüküyor şu anda. Ben bu 3 oyuncuyu, yıldızlı 3 oyuncuyu aldım. Skubic'in performansı yine güzel gidiyor. Biraz düşüşte. Abdülkerim'in de 4 şutu dikkat çekiyor. Gol atma konusunda yine önemli. Fenerbahçe'ye bakalım arkadaşlar. Yıldızladığım oyuncuları söylüyorum sadece. Serdar Dursun burada alınabilir. 10 şutu dikkat çekiyor. 4 gol dikkat çekiyor. Rossi ve Zayt da yine 9'ar şutla dikkat çeken oyuncular arkadaşlar. Defanstan da yine tercih edebilirsiniz. Novak bir tık daha önde. Emre Akbaba yine Alanyaspor'dan alınabilir arkadaşlar bu hafta için. Novais'in 12 şutu dikkat çekiyor ama ceza sahası dışından çoğu. Eduardo'nun 10 şutu dikkat çekiyor. Sivasspor'da herhangi bir dikkat çeken oyuncu yok. Faysal Fajr'ın sadece 7 şutta bir gol atması, orta saha olması asist yapabilir.
Yine hem gol hem asist yönünden avantajlı. Çaykur Rize'de de Yusuf Sarı bu hafta öne çıkıyor. Pojan Palo da yine öne çıkan iki oyuncudan biri. Onun dışındakilerde Gökhan Gönül'ün asist potansiyeli, yine Eren Albayrak'ın da asist potansiyeli var. Sivasspor'a karşı evinde gol atacaktır. Poşan Palo da yine bu hafta alınabilir. Yedekten girmesi biraz sıkıntı. Ben bu hafta direkt 11 başlayan Yusuf Sarı'yla arkadaşlar garanti oynayacağım. Evet arkadaşlar, istatistiklerimizin sonuna geldik. Son olarak futbol kahinine bakıyoruz arkadaşlar. Futbol kahininde Kayseri maçına ben Kayseri'nin bu maçı kazanacağını düşünüyorum. Trabzonspor Altay maçında sürpriz deneyip Altay yapacağım arkadaşlar. Bu maçın 0-0 bitme ihtimali çok fazla. Zaten son haftalar artık herhangi bir yarar veya katkısı olmayacak artık bu bütçenin bize. O yüzden sürpriz denenebilir. Göztepe Beşiktaş maçında ben yine Beşiktaş'tan tarafıyım. Kasımpaşa Antalya maçında sürpriz çıkmaz. Antalya buradan alır maçı. Başakşehir yine burada önde geliyor. Konya Hatay maçında Konya tarafındayım. Alanya Gaziantep maçında Alanya'nın bu maçı kazanacağını düşünüyorum. Fenerbahçe Karagümrük maçında yine bir sürpriz olabilir. Ama Fenerbahçe daha fazla gol atacaktır. Karşı goller izleyebiliriz. Galatasaray Adana Demirspor maçında sürpriz olacağını düşünmüyorum. Yine Rize maçında da Çaykur Rize bu maçı alacaktır. Bu şekilde kaydediyorum arkadaşlar. Evet, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bu hafta ile ilgili yorumlarınızı altta bekliyorum. Oyuncu tavsiyeleriniz olur, gözden kaçan oyuncular olabilir, gelişmeler olabilir. Bunları yine bizlerle paylaşabilirsiniz arkadaşlar yorumlarda. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki hafta görüşmek üzere. Son hafta olacak. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.